Ha, Refik abi, ben de seni arıyordum ya.
Ne oldu?
Ya ben çıkıyorum da onu söyleyecektim. Oltan Bey'e bir merhaba diyeceğim.
İyi, git. Dallamaya bak. Oltan Bey'e merhaba diyecekmiş.
Abi çok dolanıyor yalnız bu çocuk.
Nasıl?
Her şeyi didikliyor.
Aynen abi.
Abi hiç hoşuma gitmiyor be.
Kabloları 50 metrelik bobinler halinde almışız. Hatta bunun faturası burada.
Evet.
Ama bizim şantiyedekiler 30 metrelik. Bak. Hatta bazılarının böyle üstünü karalamışlar. Ama arkalara bakınca 30 metreye görüyorsun. Başka da var böyle Oltan amca. Yani inceleyince bir sürü kalemde tutarsızlık yakaladım.
Çalıyorlar yani. Oltan Kaşifoğlu'ndan çalıyor.
Hem de büyük çalıyorlar. Bu işin arkasındaki kişi belli.
Refik. Alo Necip. Maslak Şantiye'nin bütün faturalarını inceleyeceğim. Çay, kahve, çivisine kadar. Hepsi akşama masamda olsun. Tamam. Ozan? Maaşından memnun musun?
Çok, çok sağ ol Oltan amca. Maaşımın yarısını doları çevirip zaten
Rahat ol oğlum. Önce bir kafanı toparla. Hı? Hem senin babanın 20 milyon doları var.
var da kendine var. Babam bizi sildi.
Refik abi. Merkezden bütün faturaları, alım satımla ilgili bütün belgeleri istemişler. Envanter dosyalarını da gönderin demişler abi.
Nereden çıkmış o?
Bilmiyorum abi. Ama Oltan Bey bizzat kendim bakacağım demiş.
Oltan Bey faturalarla envanteri niye istemiş oğlum durduk yere? Ha? Nereden çıkmış o?
Tamam o zaman. Kim bilir Refik abi.
Geveze kuşlar ötmüştür belki.
Aramızda bir ispiyoncu mu var diyorsunuz?
Kesin var bir şerefsiz abi. Yememiş, içmemiş, yetiştirmiş.
Karaktersiz adinin önde gideni.
Hem karaktersiz hem sağır. Kulakları duymuyor. Şerefsiz diyoruz bakmıyor bile.
Bence korkuyor abi. Maçası da yemiyor zaten.
Bana mı diyorsunuz?
Burada senden başka muhbir var mı?
Faturaları istediler diye neden bu kadar tutuştun sen? Ha? Veremeyeceğin bir hesabın mı var?
Benim veremeyecek hesabım ne olacak lan? Ha?
O faturaları şişirip cebine attığın paraların hesabını kimse sormayacak mı sandın?
Lan sen kime hırsız diyorsun lan? Ha? Şerefsiz! Gebertirim lan seni!
Sakin ol. Sakin ol. Yürü git bak bir kaza çıkacak.
Gebertirim lan seni!
Sakin ol.
Gebertirim seni!
Yapma. Refik abi.
Refik abi.
Refik abi.
Gebertirim lan seni!
Refik abi!
Refik abi düştü ya.
Kavga etmişsiniz. Attın mı adam aşağı?
Kimse kimseyi atmadı memur bey. Kazayla düştü.
Ya o sana saldırmış, sen de itmişsin. Öyle bir kaza olur mu?
Evet. Önce o bana saldırdı. Benim üstüme yürüdü, saldırdı bana. Dediğiniz gibi. Yani ben de kendimi korumak için sadece ittim. O kadar. Yukarıda dengesini...
Tamam. Karakolda anlatırsın derdini. Arkadaşlar alın bunu.
Hadi Bilal. Yürü.
Olay sırasında iki kişi daha varmış. Onlar kim?
Ben vardım komiserim.
Ben de vardım komiserim.
Tamam, bunları da alın ikisini de.
Alalım sizi arkadaşlar. Hadi çabuk. Sallanmayın.
Evet Celal, ne vardı? Yemeğe oturuyordum. Mühim bir şey yoksa yakarım çıranı bak.
Şantiyede kötü bir şey oldu Oltan Bey. Refik Bey dördüncü kattan düştü. Ağır yaralı.
Düştü mü? Nasıl?
Vallahi Ozan Bey itti diyorlar ama...
Ozan mı? Gören var?
İki arkadaş var şahit. Polis aldı, ifade vermeleri için şimdi ikisini de karakola götürdü.
Kimse ifade falan vermeyecek Celal.
Ama...
Olumlu olumsuz kimse bir şey söylemeyecek. Ağzını açmayacak. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim, emredersiniz. Ben şimdi şirket avukatlarını da arayıp olanlar...
Hayır. Avukatları karıştırmayın. Olduğu gibi bırakın. Müdahil olmuyoruz.
Tamam Oltan Bey.
Evet Güzide. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Anlat bakalım nasıl oldu hadise? Konuşsana kardeşim, seni bekleyeceğiz sabaha kadar.
Ben avukatım gelmeden bir şey söylemek istemiyorum.
Ya sen bir ifadeni ver, sonra avukatını...
Avukatımı istiyorum. Lütfen. Bir de telefon etmek istiyorum.
Hakim Hanım, sofrayı hazırlayayım mı?
Hı. Yok Zeynep'ciğim sağ ol, ben yemeyeceğim.
Ama öğlen de bir şey yemediniz.
Yemeyeceğim ama sen kendine bir şeyler hazırla ye. Hadi Ozan aç be çocuğum, aç be annem. Hadi aç şu telefonu. Ne yaptığını biliyorum. Çok korkuyorsun, onu da biliyorum. Ama suçunun cezasını çekmek zorundasın oğlum. Kendine yakışanı yap. Teslim ol. Sonu ne olursa olsun ben hep senin yanındayım. Kim arıyor ya?
Alo?
Anne, benim.
Ozan? Ya bir saattir seni arıyorum be çocuğum. Neredesin sen? Niye bu telefondan arıyorsun?
Anne ben karakoldayım.
Ne? Karakolda mısın?
Ya dur, dur. Panik yapma hemen. Bir suçum yok benim. Şantiyede biriyle tartıştık. Adamın ayağı kaydı düştü. Benden biliyorlar.
Şantiyede mi?
Evet. Adam kazayla düştü anne. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten bak ben bir şey yapmadım. Korkma o yüzden.
Tamam. Hangi karakoldasın? Ha? Tamam geliyorum. Ozan?
Bir saniye hanımefendi. Kusura bakma hakim hanım, buyurun.
Hakim.
Avukatıyım ben.
İyi misin annem?
İyiyim. İyiyim anne, iyiyim ben. Korkma, iyiyim.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol Sezai amca.
Ne yaptın? İfadeni verdin mi?
Yok, vermedim. Aslında almak istediler de ben avukatım gelmeden konuşmak istemiyorum dedim.
Tamam, iyi yapmışsın. Sen bize bir anlat önce, tamam mı? Ondan sonra ifadeni verirsin.
Ya bu Refik bizim şantiye şefi. Bu adam yolsuzluk yapıyordu. Ben de ortaya çıkardım hırsızlığını. O yüzden tartışmaya başladık şantiyede. Bu adam benim üstüme yürüdü. Bana saldırmaya başladı. Yani ben de kendimi korumak için adamı ittim. O kadar. Daha sonrası adam dengesini kaybetti, düştü. Yani ben bir şey yapmadım. Ben niye burada durduk yere katil muamelesi görüyorum ya? Ben yapmadım anne. Ben yapmadım. Adamı ben atmadım aşağıya. Niye ben suçluymuşum gibi bakıyorsun?
Tamam Ozan, tamam.
Tamam. Ozan, bu şekilde vereceksin tamam mı ifadeni? Onu şey yaparız beraberce. Arkadaşlar biz hazırız ifadeye.
Buyurun.
Geç.
Nazoş, nerede Ozan?
Nazan abla, Ozan içeride mi hala?
Herhalde yani değişik bir şey olsa haber verirdi herhalde.
Hadi girelim o zaman. Eniştemin haberi var mı?
Ay yok, sakın arama. Güzide kesinlikle Tarık'a haber vermeyeceksiniz dedi. Bak öldürür yoksa abla.
Ya niye ya? Oğlu cinayetle suçlanıyor. Öyle şey mi olur?
Aman onun gibi baba olmaz olsun. Hadi.
Yok. Siz gidin şimdi, annem içeridedir. Görmesin beni. Oylum, yürüsene. Yok yok ya, gerçekten hiç tatsızlık çıkmasın. Siz bana haber verirsiniz.
Hadi hadi yürü.
Güziş. Ay canım hoş geldin.
Üstüne yürüdü. Nedir durum?
İşte ifadesini alıyorlar şimdi.
Güzide adam ölmüş mü?
Ağır yaralıymış.
Abla, abla. Ozan herif itmiş mi gerçekten? Var mı bir gören eden?
Allah şu iki adam ifade veriyor ama onlar da görmedik demişler.
Ya şahitlerse nasıl görmemişler? Allah Allah ya. Dur ben bir gidip konuşayım.
Ay Ümit, Ümit aman gözünü seveyim. Ne oldu Sezai?
Bir şey yok. Önemli bir şey değil. Yani her zamanki rutin uygulama. Savcılığa sevk ettiler.
Nasıl rutin uygulama? Polis ifade aldıktan sonra salı verilir diye düşünüyorduk biz.
Ozan itti diye bir şahit de yokmuş. Karalayıcı bir ifade yok sonuçta.
OZAN'ın lehine ifade veren de yok ama. Savcılık mecbur başlatacak soruşturmayı. Birkaç günde cezaevinde kalacak. Sıkma canını.
Hadi gidelim.
Ozan, birkaç gün dayan artık annem.
Ozan, biz hep yanındayız dayıcığım, tamam mı? Hiç merak etme.
Ozi? Ozi'm.
Canım.
Ozan çok geçmiş olsun.
Sağ ol senin. Kızım niye geldiniz buraya ya? Ne gerek vardı?
Nereye götürecekler şimdi seni?
Savcılığa götürüyorlar.
Niye?
Tamam hanımefendi, konuşmak yasak. Hadi kardeşim gidiyoruz.
Tamam mı? Geleceğim.
Tamam, tamam, tamam. Merak etme.
Ozan oğlum. Arkandan geliyorum oğlum, merak etme. Tamam mı?
Tamam. Sağ ol Sezai amca.
Hadi geç.
Anne.
Naci, arkadaş sizin koğuşta kalacak. Boş bir yatak göster.
Tamamdır.
Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Hoş geldin birader. Allah kurtarsın.
Eyvallah. Sizi de.
Buyur otur, bir çay iç.
Hepimizi Allah kurtarsın arkadaşlar.
Eşyan falan yok mu senin?
Yok.
Neyse bu gece böyle idare edeceksin. Yarın bir şeyler getirir sizinkiler.
Getirirler.
Şşş. Ne haber lan çömez?
Ya abicim karışma bana ya. Hadi.
Gel buraya. Siz enteller hep böyle misiniz?
Ya abicim bak çek şu elini kolunu.
Ne yapıyorsun lan sen? Muhallebi çocuğu. Çapına bakmadan posta mı koyuyorsun lan? <laughs>
Ozan! Ozan! Aa, Ozan ne oldu?
Anne gel buraya.
Ne oldu? Dur bakayım bir dakika dur. Kavga mı ettin? Kavga mı ettin Ozan?
Anne yok bir şeyim. İyiyim.
Niye revire gitmedin oğlum? Revire gitmen için...
Anne iyiyim ben. İyiyim. Hadi gel, gel oturalım. Gel.
Ozan nasıl iyisin? Şu suratının haline bak.
Anne iyiyim. Merak etme. Bir şeyim yok benim. Gerçekten merak etme.
Acıyor mu şurası?
Yok acımıyor, acımıyor. Sen bir de diğer adamı gör. Şaka yapıyorum şaka. Hem müdür dedi zaten. Seni istersen reviri aldıralım dedi. Ben istemedim. Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Canım.
İyi misin?
İyi. Seni görünce iyi oldum.
Anne,
Canım,
benim sana bir şey söylemem lazım.
ne söyleyeceksin?
Ama söylediklerim pek hoşuna gitmeyebilir.
Ozan.
Ne? Korkma, kötü bir şey değil. İlk yumruğu o herif attı. Ama sonra ben attım. Karşılık verdim. Ve tuhaf hissettim kendime. Çenesine attım yumruğu. Çenesinin sesini duydum anne. Çenesinden çıkan sesi duydum. İnanamadım kendime. Yani karşılık verdiğim için galiba iyi hissettim. Ve ben galiba herkesi, her şeyi çok alttan almışım. Evet. Karşılık vermek bana kendimi iyi hissettirdi. Çünkü hep aman bir şey olmasın, aman kavga çıkmasın diye yaşamak istemiyorum. Bunu sen de söylüyordun. Hatırla. Ben artık yumruksa yumruk, kavgaysa kavga. Böyle yaşayacağım. Karşılık vereceğim.
Ozan yapma böyle deme.
Ben karşılık vermek istiyorum.
Kimlik göreyim. Geçin.
Avukatınız geldi. Babanızmış aynı zamanda. Tarık Yenersoy. Alalım mı içeri?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Ozan.
Anne. Görüşmek istemiyorum. Kendisi benim avukatım değil. Babam da değil. Biz koğuşa geçebilir miyiz?
Ozancığım ne olursun.
Anne. Hadi git sen de. Hadi. İyiyim ben.
Dikkatli ol ne olursun.
Sen de dikkat et. Beni de merak etme. Tamam.